Aa, neden yaptın bunu? Yapmayacaktın bunu. Yapmayacaktın. Yapma işte bunu. Bana. Adam gibi olmayacaksın. Niye? Adam ol. Niye adam? Hı? Niye olmadın? Niye olmadın? Niye olmadın böyle adam? Zifirde tutmalar, defaya uçmalar. Niye yaptılar? Niye yaptılar? Niyelerde gitti bugünler? Niye yaptılar? Niye dedim bugünlere? Yapmasaydılar, yapmasaydılar. Niye yaptılar bunu? Yapmayacaktılar. Artık bedelini ödeyecekler. Bedel, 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 bedel ödeyecekler. Bedel, bedel, bedel ödenecek. Adam o. Adam o. Niye? Niye? Niye olmuyorsun? Niye olmuyorsun? Niye olmuyor? Niye? Niye olmuyorsun? Niye olmuyorsun? Niye? Niye yaptılar? Niye, niye yaptılar bunu bana? Çok üzgünüm. Canım beni niye yaptılar? Niye yaptılar? Niye yaptılar bunu? Çok üzgünüm. Çok üzgünüm. Niye yaptılar? Niye yaptılar? Niye yaptılar bunu? Niye yaptılar? Niye yaptılar? Niye yaptılar? Niye yaptılar? Niye yaptılar bunu? Aa, niye olmuyorsun ya?
Ol işte. Ol dedim. Ol dedim. Adam ol. Adam ol. Niye? Niye? Ejderhalar bak kapacak seni. Çık git odamdan. Ejderhalar. Ejderhalar kapacak seni. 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 Niye adam olmuyorsun? Adam gibi olmuyorsun. Adam gibi olmayacaksın. Niye beni seçtin? Adam gibi olmuyorsan niye beni seçtin? Adam gibi olmuyorsan niye beni seçtin? Niye beni seçtin? Gibi olmuyorsan niye beni seçtin? Adam ol. Adam ol. Ejderhalar kapacak seni. Adam ol. Aa, olmuyorsun. Adam ol bak, adam ol. Adam gibi olmuyorsan niye beni seçtin?